Because he shut himself off from the world, they called him hostile. They said he was unfeeling and called him callous. But he was not hard of heart. It is the finest blades that are most easily blunted, bent or broken. He withdrew from his fellow man after he had given them everything and had received nothing in return. He lived alone because he found no second self. Thus he was, thus he died, thus he would live for all time.
Alo. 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 Kimsin kardeşim, konuşsana. Lan konuşsana kardeşim. Alo. Bak konuş. Vallahi kulağına üfürürüm ha.
Kapat şu telefonu kardeşim, dağdan mı indin?
Ayıp kardeşim ayıp. Film izliyoruz burada.
Ya kapatsana kardeşim telefonu. Film seyrediyoruz.
Dağdan geldim belki. Dağ sporlarıyla uğraşıyorum. Ne var? Ne diyorsun? Çok sıkıyor senin sesin. Çok sık. Sen değil sen. Arkandakinin sesi çok sık.
Dön de kardeşim filmini seyredelim.
Mikrofon uzatırım sana ha.
Şşt, ama çocuklar olmuyor ya. Arkadaşlar. Lütfen rica...
Anam.
Anam dur. Arkadaşlar ne olur yani kusuruna bakmayın bunun, bu böyle ortamları pek bilmez. Filmimizi de kestim ama bu cezaevinden yeni çıktı. Tecavüzden yatıyordu. Bu zavallıya koğuş da vermediler. Banyoda yatırmışlar bunu, ne olur. Ne olur biraz anlayış. Tabii gençsiniz, en deli zamanınız. Şimdi izlemeyeceksiniz de ne zaman film izleyeceğiniz? Ama biraz anlayış ne olur. Sağ olun. Görmek istediğim fotoğraflar. Oğlum bak, koyu müdavim illa bir şey tutmak istiyorsan elimi tut. Seni var ya yırtarım, ağzını burnunu yırtarım abi.
Ya yavaş yavaş. Tövbe bismillah oğlum ne yapıyorsun ya? O mumiye elinde nimetle giriyorsun, çarpılacağız ya. Gel. Bir dakika. Küçük mü büyük mü?
İkisinden de acık. Yani küçük.
Su küçüğün, küçüğünü yap çıkalım, büyüğe ne hacet?
Olmaz oğlum, ben ikisini de yapacağım ya. Gelsene kabine ya, ne utanıyorsun? Ben senin en urgan hallerini gördüm, yürü. Gel.
Yavaş. Yavaş.
Allah.
Oha be, babanı mı yedin ya? Bu ne ya? Oğlum hadi sık kendini biraz ya, hadi.
Ne yapıyor bunlar ya?
Sana ne ya? Özelime ne karışıyorsun? Sen izlesene koy klasiğini.
Ay dur. Ya ne izleyeceğim ya? Gözlemci mi dikildim başına? Oh dur geliyor bak. Sıradaki ikimizin olsun lan koyu karnaval.
Birader, ne yapıyorsunuz içeride iki kişi? Ayıp değil mi? Ne hale getirdiniz memleketi ya?
Ben tekim.
Ben de tekim.
Biz tekiz.
Çıkın dışarı lan terbiyesiz adamlar!
Allah.
Alo.
Allah!
Bana bakın lan. Geçme lan önüme. Ne bağırıyorsunuz lan? İster iki kişi, ister düğün, nişan ve bilimum toplantı yaparız. Size ne lan?
Affedersiniz, ben özürlü olduğunuzu bilmiyordum.
Hayvanat herhalde özürlüyüz değil mi? Bak içerideki de kabahatim. Kabahatim özrümden büyük.
Neyse neyse. Şişt, bir 50'şer lira verin de kapansın bu mevzu. Hadi alo. Yanlış anlama ve hakaret tazminatı olarak veriyorsunuz. Bir de salaklığınıza veriyorsunuz. Ders olur size bu.
Şimdi geçin bakayım ikiniz de içeri. Bizim ne çektiğimizi anlayın. Geç bakayım. Yürü. Hala bakıyor. Sen. Geç.
Yürü kapat kapıyı. Kapıyı kapat. İkinci emre kadar içeridesiniz. Kapat.